Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün Fatih olmamızı sizlerle birlikte bakıyoruz. Evet. Ans otoritesinden Fatih. Niye kastı oyun biraz anlamadım ama. Olsun, sorun yok. Hemen şöyle bakalım. Ödül falan var mı? Ödül falan yok. Önceden ödül veriyorlardı. Sıralamamızda göstereyim sizlere. Klasik tekli iki yüz doksan dokuzuncu sıradayız. iki yüz otuzlardaydım, iki yüz doksan dokuza çıkmıştı. Yani bayağı kasan oluyor. Gördüğünüz gibi beş, beş doksan bir K D'miz var. beş bin sekiz yüz doksan üç puanla da Fatih olduk. Yani, e, bu kadar arkadaşlar. Bir de çerçeve var tabii ki de, bu çerçeveyi aldık. Bu sezonun sonunda ünvan verecek, işte dönüş verecek falan. Size nasıl Fatih olduğumu da şimdiki maçta göstereceğim. Taktiklerimi göstereceğim. Nereye pustuğumu, nerede beklediğimi, tam olarak nasıl yönde oynadığımı göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Siz de bu taktikleri yaparsanız Fatih olursunuz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, buradayız. Adam burada yok. Ses bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor. Anlayamadım gitti ya. Üst, acaba çatı katında mı adam var? Bilmiyorum, kafam karıştı şu anda. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Şuraya rastgele sıktım, belki oranın arkasındadır diye. Orada da yok ama karşıda adam var zaten o. M dört olsaydı alırdım onu kesin. Ama M dört olmadığı için alamadık. Sorun yok. Şuradan ses geldi. Tamam, bu gitti. Sıkıntı yok. Bundan yana sorun yok. Arkadaşlar bazı yerlerde fazla konuşamayacağım burada. Ses kastığım için kusura bakmayın. Ses buradan geldi abi. Çıkacak kesinlikle. Tamam, bu da gitti.
Diğeri de sanki üstten atladı gidiyor. Şuraya doğru bir bakalım. Manyak eğimi nereye koymuş ya. Ben nereden gidiyorum, o nereye bakıyor. Evet arkadaşlar, yukarıyla işim bitti. Ben de bu tarafa doğru ineyim dedim. altmış dokuz param var. Onu yüz yapıp zırhlı aracı çağırasım var. İnşallah para bulabiliriz. Ben genellikle şöyle kulübelere şuraya bekliyorum şöyle. Gördüğünüz gibi. Adam geldiği zaman da çıkıp vuruyorum. Yani o tarz taktikleri kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Kastığım her sezonda arkadaşlar Fatih'e o şekilde yapmıştım. Bu arada bulduk parayı ve fişeğimizi aldık. Alana gidip atacağız. Alana yakın yerde. Alan dışında böyle gezin arada. Çünkü alan içinde millet çoğu yeri tutmuş oluyor. Siz de böyle alan dışında gezip cam basarak oradan da puan alabilirsiniz. Bu taktikleri kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Bakın şimdi ben alan dışıyım şu anda. Alana girdim. Tekrar alan dışına çıkacağım. Arabayı alıp geliyorum. Evet, zırhlımızı aldık arkadaşlar. Alan dışındayız. on beş yirmi bandına inene kadar böyle alan dışında pusarak oynayabilirsiniz. Genellikle böyle yapıyorum. Ve yani eksiği çok nadir yiyorum. on maçta bir kere belki eksi yiyorum, belki yemiyorum. Onda da kademe korumasına denk geliyor falan böyle şekilde. Bu sezon zaten yüz puan anca yemişimdir eksi. Böyle fazla eksi yemedim. Şimdi şöyle arkadaşlar hafif alana giriyoruz. Zırhlı aracımız olduğu için rahatız zaten. Evet, gördüğünüz gibi alana girdim. Ve burada video kaydındayız, tamam, sıkıntı yok. Çayımızı kahvemizi içebiliriz. Ama ben bu elde öyle yapmayacağım. Biraz daha rush'lı oynayacağım. Biraz dik yamaçlara fazla çıkamıyor bu zırhlı araba. Ama sorun değil. Olsun. Olur öyle şeyler. Bizi bu sezon bayağı ileri taşıdı. Durum olarak baktığınız zaman. Evet, on bir kişi kalmış. Şöyle bir aşağılara doğru gidelim. Normalde ben bu el win'e oynardım direkt. Ama direkt rush atacağım. İlk ondayız zaten. Eksi yemeyiz. Fatih Ligi'ndeyiz. İlk maçımızı sizlerleyiz.
Şöyle şu adamın peşine gitsek olur mu? Zırhlıyla buggy'ye kafa mı tutuyoruz biz? <laughs> Yetişemeyiz. Şu kulübeye bir bakalım. Adam varsa bomba atarız. Varmış adam. Şu tarafa doğru bir geçelim. Bomba pim sesini duymayacağı şekilde bir alan alıyorum kendime. Adam zaten büyük ihtimalle indiğimi falan görmez. Çünkü o beni görmedi sanıyor. Bombamız da var. Şurada bombamızı alıp çekelim. Bom. İçinde patlasın. <laughs> Güzeldi. Şu adamı vursak olur aslında. Aa, kolsuzluğum tuttu. Aşağıdan gidiyor. Kulübenin orada duracak. Ya sekiz x takılı silahta. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Zaten rank kasmıyoruz adam akıllı. Bakalım kaç puan? sekiz puan. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.